Başladı mı lan?
Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Çok garip bir giriş yaptım. Çok da pohtan bir giriş.
Bana Sprout çıktı.
Çok pohtan bir giriş yap yaptın abi diyenler yorumlara bir yazsın. Yok abi normal oldu diyenler de yorumlara iki yazsın.
Oğlum senden büyük kişiler de seni izliyor bilir. Ne yapıyorsun tövbe.
Ya biz.
Oğlum ben Sprout öleceğim.
Berat savaşıyor. Neyse ben şuradan Yusuf tek hesaplaşmaya mı girecektik başka oyuna mı?
Tek hesaplaşma. Birinci olman gerek bu arada.
Okey, ben Nita'yla birinci olamam.
İlla birinci. Birinci.
Birinci olmasam ne olur ben de...
on kupa gelir.
Aa, ben bu haritadan nefret...
Beni döversen ne olur? Biliyorum bu turuncuyu.
Ya bir şey diyeceğim, ben bu haritadan nefret ediyorum. Oha benim Nita da iyi vuruyor ha.
Sen asıl bu günkü haritayı görseydin nefret dolu. Yani küfür ederek oynadım.
Ya full mü küfür ettin haritayla oynarken?
Evet.
Bu harita daha kötü bence ya.
Esrarengiz kasabada ne demişler? O çocuklarıma küfür öğretir.
Onu sen demiyor muydu ya? Aa!
Bence birinci olacaksın. Git git ona enerji al.
Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç.
İlk önce şunu alalım. Berat ne oluyor oğlum? Berat ne oldu lan?
Bütün videonun içine ettin lan.
Hayır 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 hayır.
Bu ne lan? Sanki ayı bir kişiyi öldürdü.
Berat ne oluyor? Hayır diyorsun yarım saat.
Ayı atsana. Böyle
Diğer oyun.
Boş boşuna.
derne Allah planı ve ayı takip et.
Orada biri mi var lan?
Ayını ayıyı takip et. Ayı nerede? Neredeyse
Gördüm El Primo'yu da zaten.
Zaten takip ediyor. Bir de ayı gitmiyor lan. Diğer kişiye geçelim.
tek hesaplaşma da mı oynuyorsun?
Tek hesaplaşma.
Evet, birinci olma. Bence birinci oldun ya. Oldun abi.
Bence de.
Yeni bir ayı. Yeni bir ayı aldım. Kaç liraydı biliyor musun? Ayı parası.
Allah senin yapacağın espriyi.
Ayı ayı T L.
<laughs> Siz yapacağınız.
Ayı parası istiyorum lan. Tamam ayı.
Aa kolay.
Ayı da bundan ister. Adam da bundan ister.
Abi orada özel gücüm olsa havalı bir şekilde gol
Adam seni dolandırdı lan.
Ölür.
atardım ya.
Yalnız ben vurmadım, ayı yaptı. <laughs> Yalnız ayı teleport oldu. Yok gelmedi.
Oo nasıl lan? Sen aha altı rütbe mi?
Yalnız bir yalnız bir şey diyeceğim.
İki kupa gerek. İki kupa.
Yusuf bir şey diyeceğim.
Bugün Dynamite alırız lan.
Şunu bir alayım direkt Shelly'e basacağım.
<laughs> Harbi.
Shelly'yi on seviye yapıp yıldız güçlerini de almak istiyorum artık.
Aynen. Yapma yani skorun yüksek.
O elli ile bir level daha yükselmez.
Hayır. Edgar.
İki kupada bir dakika.
on kupa gerek. O zaman alacağını.
Dynamike'a daha çok var oğlum. Ben Dynamike'dan önce kesim gibi oynayacağım.
Oğlum ben Dynamite'ı aldığım gün bana cin çıkmıştı.
Hayır o zaman çıkmadı.
Berat daha iki, üç bin kupalardaydım ya sırada.
Berat, sana ilk destansı çıktığı zaman kim çıkmıştı?
Bakayım bir.
İlk destansın kimdi?
Bakayım bir destansılarıma.
Ha? Ben hatırlayabilirim.
İlk destansı Piper olmamış mıydı?
Hayır.
Kimdi?
Frank oldu. Frank, Frank.
Evet Frank Frank.
Frank mi?
Evet.
Frank çıkınca hiç sevinmiyorum ben ya.
Ben sevindim.
Ben sevinmem herhalde çünkü Frank.
Ben
Bir tane adam da hayırlı olsun dedi.
Ben Frank'i hiç sevmiyorum.
Mert'e aa düşük kupa kazanırsak on iki kupa gelecek demektir.
Evet, doğru.
Şurada ayımı da atayım da bana yardım etsin. Ayı ol ayı.
Ayı.
Mert senin beni A F K sanıyordu ama
<laughs> Annesi de ayı söyleyeyim. Aşağıda bir de kutu vardı söyleyeyim.
Abi.
Neyse sen adamı öldür. Aa bir Nita da.
tamam ya.
Nita Nita.
Oğlum maçı da
Buraya tek nita fazla.
Nita'ya ben.
kanka bir şey diyeceğim.
Pardon iki nita.
Dünya rekoru kırdık.
Ne oldu oğlum?
Maç hani iki dakika on yirmi saniye ya.
Heh, oluyormuş.
Biz yedi saniyede gol attık.
Şallıya bak.
Oha.
Dünya rekoru.
Ve bitti maç.
Şeli.
Oğlum bir dakika elli yedi saniye kalan maç bitti.
Harbi dünya rekoru.
Aa on iki kupa geldi, güzel.
Yusuf şimdi kimle oynamam gerekiyor?
Videoyu durdurma mu? Ha.
Bu çok, bu çok, bu çok. Selamun aleyküm. Gel buraya Poco. İsmin gibi Pok gibisin.
<laughs>
Allah belanı versin, öldüm. Harbi sen Pok'sun ya ama Pok ayıp be oğlum. Ya şu havalı adamı üzdünüz ya. Gerçi üzülmüş gibi durmuyor. Terbiyesiz bu resmen.
Evet.
Selamun aleyküm.
Ola oğlum sana hangi bu hangi bayramda bayram mı?
Aleykuma selam.
Evet arkadaşlar ben oynarım Yusuf.
Yalnız Çukur.
Tamam. İnşallah bot değilsindir.
Pamına pamına.
Oyunun en kötü karakteriyle oynuyor şu an Yusuf. Şaka şaka, oyunun en kötü karakteri Barley. Yusuf bence oyunun en kötü karakteri Barley ya.
Bence de o. Bence de hem Ender hem de iyi şey değil.
Oğlum
Ben Barley'le yargı dağıtıyordum. Ne diyorsunuz siz?
Aynen birinci olmuştu. Bir de fotoğrafını çekmiş salak gibi.
ama ben Poco'yla Barley'e tek...
Çimenliğe saklanan kişiler bot değil.
Ya bir şey diyeceğim, ben zamanında Poco ile Barley'e tek atmıştım.
Gerizekalı Barley ya.
İk, ben zamanında iki kitli Barley'e Poco ile tek atmışlığım var.
Oğlum tüm adamlara yargı dağıtıyor Mortis'le.
Sen de her karakterle yargı dağıttın, bir tek Lou'yla dağıtmadın.
Aha öleceğim. Aha.
Pardon Sprout.
Sanki Lou var bende.
Bir tek Sprout'la da dağıtmadın.
Aa, on bir kupa gerek lan. Bir kupa sonra tekrar geliyor. Bir de Dynamite alman için on maç
Kaç? Kaç?
Ben böyle oyunun sülalesini de, öğretmenini de
kazandım. Bir tane kulüpte hani to Dur lan ismini Tomar yedi yüz elli üç yapsana.
On üç.
Aa altmış elmas gerek lan.
anan yaparım.
Çünkü Oyuna sanki para harcayabiliyor çocuk.
Birinci olurum ben Jesse ile.
O zamana kadar videoyu durdur çünkü iki maç da olabilir. Hangi Jesse? Bence sen daha iyi Jesse'sin. O daha geç.
Jesse, Jesse, kafanı kasi.
Sokturmak zorunda
Katil o.
Yan,
Hayır.
kulaklar.
İkinci girmemiş. Almamış adam.
yan bir şey diyeceğim. Sıfır saniyede şarkı ürettim lan. Fark.
Fısır.
Et, et.
Aynı anda söylediniz yalnız, fark ettiniz mi?
Selam.
Ne oluyor oğlum
Hangi
Fuck fuck
diyeceksiniz.
taret daha...
fuck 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 fuck.
Dur lan, taretten ölürler mi?
Ya ya bir şey diyeceğim.
Oğlum.
Benim koyduğum taret bana vurdu. <laughs> Benim koyduğum taret bana vurdu lan. Tarhan tarhan tarhana çorbası.
Bizim de Jesse özel gücünü boşa kullandı.
Tarhana çorbasını severim. Tarhana çorbasını severim.
Normalde hiç sevmiyor, belli etmiyor.
Yo, çok seviyorum.
Tarhana çorbası.
Tarhana çorbasını sevmiyorsam beyaz olayım.
Zaten beyaz değil.
Dediği anda <laughs> beyaz.
<laughs>
Harbi daha beyaz. Ten rengi Berat. O zaman insan mı?
Ne oluyor?
İnsan değilse evet, zombi gibi çıldıran.
<laughs> Ben Berat'ı.
Vallahi video için komiklik yapmıyorum, bilerekten ben.
Sizin yapacağınız oyunun ta... Diyeyim ya.
Ben de böyle oyuncuların ta...
Arkadaşlar sıkıntı bende mi yoksa Golibo'da mı? Yani bu Jesse'de mi? Ben Jesse'ye Golibo lakabını iyice taktım bence. Şimdi bu Golibo...
Dur. Sende beş yüzlük şey var mı?
Amına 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 amına
Bir dakika sus bir.
Koltukta.
amına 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 amına.
Ya bir dakika sus. Jesse neden bu kadar kötü oynuyorsun? Abi ben kötü oynamıyorum. Sen neden böyle konuşuyorsun lan?
Sana ne ya?
Abi ben
Senin niye sesin değişiyor saniye başı?
Bilmiyorum abi.
Sen...
Ta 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 ta.
Abi benim ismim aslında Abdülcebbar dıgıdık dıgıdık sağdan soldan dıgıdık dıgıdık. Adam sen dıgıdık dıgıdık.
Fıkı fıkı.
Oğlum o kadar komik ki sen, sen söylerken güldün. <laughs> Bu nasıl isim?
Oh şükür gol attım artık.
Senin ebeveyn acaba okulun da ne oluyor? Şu an senin
Abi saçımın rengini değiştirebilir miyiz?
şimdi de sesi büyüdü ay.
Oğlum daha küçücük çocuğum lan. Bulaşma bana.
Lan bir sus, kafanı şaplığa koyarım.
Sana şapla babamı çağırırım.
Oh şükür.
Baban kim senin?
Selamun aleyküm.
Ananın oğlum.
Senin ben ta...
Niye, niye küfür ediyorsun oğlum?
Sana ne lan? Neden kızıma bulaşıyorsun lan gerizekalı?
Benim silahım nerede acaba? Şık şık.
İşte burada.
Şık şık.
Ne oluyor abi, senin bir şey oluyor. Hacker mısın sen? Yani senin Golibo neden bu kadar kötü oynuyor?
Bak pilimi buradan çıkarırım. Gördüğüm gibi çikolatayım ve yüzümde çikolataya benzer bir hali var. Ben
Kanka ağzına mı yaptın?
osuruk çocuğu.
Sen mi osurdun?
Hayır.
Yok Brock'a diyorum.
Evet dolmuş. Bak bu götten her şey yaşıyor.
Kanka niye şurada sen var ya burnum dehşet saçıyorsun.
Oh,
<laughs>
Vahşet görüyorum sizden.
Yani senin kızın ismi aslında Abdülcebbar dıgıdık dıgıdık zaten soldan dıgıdık dıgıdık alttan üstten dıgıdık dıgıdıkmış. Doğru mu?
Evet. Jesse sizi dolandırma için her şeyi yaptı.
Dur bir dakika. Oğlum bekle. Jesse'nin annesi nerede?
Yaptı bir ale.
Bu nasıl isim ya? Dünyanın en saçma ismi.
Pemi.
Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun lan kocaman karşıya seni ben yok. Ben de döverim.
Oğlum sen niye kızın ismini Abdülcebbar dıgıdık dıgıdık sağdan soldan dıgıdık dıgıdık yaptın? Oğlum bu bir kere Abdülcebbar erkek ismi ve senin kızın kız. Kız. Sen malsın değil mi?
Sana ne lan? Mal sanmalı.
Bazen baban için üzülüyorum. Aile toplantısında ne kadar boktan bir şey yapıyordunuz acaba?
Evet ya bu çiçekleri de boğuktan besliyorum, haberin olsun. Yüzüm gibi.
Ee, buraya da ses geliyor ya.
Oğlum arkadaşım ne yazmış?
Bir sus. Yalnız bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şimdi normal oyuna geçelim yoksa benim kafamın tası atıyor. Evet sonra da yeni oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Benim kafam tası atıyor. Bu son oyun olsun, o video uzadı lan.
Seni hala dinliyorum.
O ses nereden geliyor? Nita sence bu ses nereden geliyor?
Boğulu çiçek bence. Bence boğulu çiçekten, boğulu çiçekten geliyor olabilir mi?
Bilmiyorum abi. Bir sus. Yalnız aynı ses yine geldi. Boklu çiçekten geliyor. Nita ne diyorsun bu duruma? Abi bence boklu çiçek diye bir şey yok. O ne lan? Küfür mü? Videonuz olmuyor. Burada çocuklar izliyor. Kötü kelimeler kullanmayalım. Sen hiç çocuk değilsin de. Çocuksun sen çocuk.
Ya, ben çocuk bir kızım.
Ya abi bak. Sen bence bağırma. Bağırınca senin sesin çok kötü oluyor. Ya bir sus. Bak öldün. Konuşma.
Evet.
Hala yalnız. Abi.
Camiye gitmem gerek lan. Hadi bay bay.
Kanka canlı yayın açsana.
Bak. Tıkıdık tıkıdık. Neyse arkadaşlar bu videoda golü böyle bitirelim. Evet arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Pardon mavişler diyecektim.
Golü boy.
Evet mavişler bu videonun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Alttan abone olup bildirimleri açmayanların hepsini yiyecek doğum günü pastasının içinde solucan kalpsini inşallah.
Amin diyeceğim.
<laughs>
Bir de amin demem.
Amin.
Amin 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 amin.
Neyse arkadaşlar.
Bir günde.
Şimdi bay bay.